Oh, broken dreamer, is your mind? All the scars, let's leave them behind. We'll light the world up now, let us fire in your eyes through the darkness into the night.
Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Uzun süredir kutu açılışı yapmıyorduk. Bir kutu açılışıyla birlikteyiz yine. Arkadaşlar Amazon'dan almış olduğumuz dikey elektrikli süpürgeyi kutu açılışını yapacağız. Şarjlı dikey süpürge. Son zamanlarda biliyorsunuz pahalı olanları gündemde moda oldu. Artık her böyle Reels videosunda, short, short videosunda kocalarına aldırıyorlar. Yok Dyson'da, yok robot süpürgeydi. Biz de ekonomik yollu bir Dyson almış olduk. Amazon Almanya'dan geldi arkadaşlar ürün. Şöyle bir Amazon kutusunda göndermişler. Şöyle kutusunun içinde açalım. Şu şekilde markamız arkadaşlar greenote. Yanlış okumadıysam kodunu tam bilmiyorum. Şöyle kutudan birazcık ağırmış. Şöyle kutudan çıkartayım. Hop. Şu kutuyu da hemen sallayalım. Kutunun içinde bir kutu daha varmış. Arkadaşlar şöyle hemen bir internet sitesi var. Orada Amazon indirimlerini falan paylaşıyorlar. Kampanyalı ürünleri, işte bu ürünleri kaçırmayın, alın falan gibisinden. Bu ürünü bir de Josri diye bir airfry var arkadaşlar. Bu ikisini almayanları dövüyorlar gibi bir şey yani. Çok fazla satılıyor. Yani çok fazla alan var. Çok fazla tavsiye eden var bunları. Hayvan besleyenler için de arkadaşlar çekiş gücü falan gayet iyiymiş. Hani o kadar çok pahalı ürünlere kaçmaya gerek yok diye söylüyorlar arkadaşlar. Kutu içeriğinden şöyle bir kitapçık çıktı. Sanırım Türkçe yoktu çünkü Almanya'dan gönderiliyor bu ürünler. üç yıl garantisi varmış arkadaşlar. İngilizce, Almanca, Fransızca, İtalyanca, İspanyol, Çince var kullanma kılavuzunda. İngilizce iyi bilenler veya Almancası olanlar çevirip böyle okuyup kullanabilir. Şöyle bir arkadaşlar aparat var. Bunları hepsini açacağız tek tek. Şöyle bir fırçalı bir aparat var. Bunların hepsini tek tek, tek açıp göstereceğim arkadaşlar. Önce bir kapağını, şey içindekileri bir çıkartalım. Şu sünger, üstteki süngeri şöyle alayım. Şurada bir parça var. Şöyle. Burada arkadaşlar temizleme fırçası galiba. Şöyle göstereyim. Ka- kameraya biraz yükseğe koyduk. Çünkü ürün biraz geniş olduğu için kameraya çıksın diye. Evet arkadaşlar, bu da şurada ışıklı başlığı. Şunu da şöyle kenara koydum. Eyvah. Heh. Kamerayı biraz salladık. Arkadaşlar filtresi iki adet HEPA filtre içinden çıkıyor. Bir tanesi içinde zaten herhalde makinenin içinde. Biri de burada yedek olarak. Hemen şunu da şöyle kenara koyalım.
Şöyle arkadaşlar şarj adaptörü. Yani bu Türkiye için uygun. Şöyle de şarj edilebilir. Şarj adaptörü yani şöyle bir girişi var. Type-C veya U S B falan değil. Şarjı var mı şu an bilmiyorum. Şimdi gelelim asıl makinemize. Bunu da çıkarttık mı diğer parçaları da hepsini göstermiş olacağız. Kutuyu boşaltmış oluyoruz arkadaşlar. Ağırlık olarak çok fazla bir ağırlığı yok. Öyle. Bakayım kutunun içinde bir şey kaldı mı? Kutunun içinde hiçbir şey yok şu an. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. E, toz haznesini yorumlarda arkadaşlar şu şeye dikkat etmişler. Şu toz haznesi açma kapağı var ya. Bunu çok dikkatli açın diyorlar arkadaşlar. Şundan dolayı çok hassasmış. Şu an bastım, şarjı var üzerinde. Sesi de bu şekilde. İkinci kademede. Şuradan basıyoruz. Şurada düğme var. Basıyoruz, kapanıyor. Toz haznesi boşaltma dediğim gibi. HEPA filtresi burada. Şurada bu mavi mavi toz haznesinin yeri çıkıyor mu onu bilmiyorum. Ona bakmak lazım. Birazdan bakarız. Şurada artı ve eksi var. Sanırım bu da evet kademeyi arttırıyor arkadaşlar buradaki. Sanırım şu şekilde. Bu şarjı gösteriyor. Bir şu birinci, ikinci en üst kademe herhalde. Basıyoruz, bir de düşüyor var. Başka bir şey yok. Şu şekilde kapatalım. Şuradan bastığımız zaman arkadaşlar herhalde şu toz haznesi buradan ayrılıyor. HEPA filtresi. Tabii ben şu anda gördüğünüz gibi burada şu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Şöyle gösterebildim bilmiyorum. Kamera biraz yükseklik aldığı için. Şuradan arkadaşlar şöyle takıyoruz tekrar. Taktım ben tekrar arkadaşlar. Şuradan basıyoruz. Çıkıyor kendisi. Şuradan şöyle şöyle arkadaşlar tekrardan. Bakın şurada zaten yuvası var. Şu alttan üste doğru geçirdiğimizde ulan oturtamadım. Şimdi hem kamerayı şey yapıyorum hem de onu heh, tamam bu şekilde oturtturduk. Şurada hortum bağlantılarımız var. Şimdi arkadaşlar şu aparatlara bir bakalım. Bu koltuk aralarını falan süpürmek için herhalde. Ben çok süpürgeden falan anlamadığım için şöyle göstereyim. Bir de arkadaşlar yatak baş, yatak süpürme başlığı varmış. Daha önceki versiyonlarda. Onu kaldırmışlar sanırım. Şöyle arkadaşlar bir de fırçalı bir süpürge ucu var. Şöyle şurasında plastik var, şu an sökmeyeyim ben onu. Şöyle şurası fırçalı, yumuşak fırçalı. Plastik malzemesi olarak arkadaşlar pek yani böyle kaliteli malzeme durmuyor ama sonuç itibari olarak fiyatına göre bence iyi. Şöyle onu da almış olduk. Bu da arkadaşlar uzatma hortumu şu şekilde.
Koltuk altları için ayrı bir aparat satıyorlar arkadaşlar. Bunları da var mı bilmiyorum. Uyumlu mu? Böyle kırılabilen şu araya takıyorsunuz ve buradan böyle L gibi, L boru gibi düşünün. Oradan kırılıyor ve yatakların, e, koltukların altına rahat giriyor. Şuradan arkadaşlar uzatıyorsunuz gördüğünüz gibi. Şimdi böyle telefonla çekiyoruz. Kamerada çok iyi yansımayabilir. Şu şekilde uzuyor. Şöyle basıyorsunuz. Çok rahat bir şekilde de kapanıyor. Buradan zaten kilitleme mekanizması var. Mandalları var. Takması çıkarması çok kolaydır. Şöyle. Ha, burası ters oldu tabii. Şu şekilde. Heh. Şöyle arkadaşlar. Taktınız. Bu şekilde. Bir de diğer süpürme aparatı ışıklı. Onu unuttuk ya. Makineyi gördük mü? Evet arkadaşlar. Şöyle bir de ledli süpürme. Normal halı süpürme fırçası var. Bakın arkadaşlar şu şeyi görüyorsunuz. Bu şekilde zaten altına girer ama şu borunun da katlanması lazım. Şimdi şöyle bir test yapalım. Şöyle açtık. Filtremiz de şurada. Bu arkadaşlar hem kayıt yapıp hem de bu şeyle uğraşmak biraz zor. Evet, başlığını da taktım. Kurulumunu yaptım arkadaşlar. Şu şekilde ben yere koyayım. Arkadaşlar yani hiçbir destek olmadan şu anda ayakta durabiliyor. Onu şöyle göstereceğim size. Şimdi videoyu durdurayım. Hem şurada süpürme testi yapalım. Hem sesine bakalım. Hem de size ayakta nasıl durduğunu göstermiş olayım. Şimdilik videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar bakın hiçbir destek olmadan şu anda bu şekilde tek başına ayakta durabiliyor süpürge. Bu yönden iyi. Hiçbir yere dayamanıza veya destek vermenize gerek yok. Yorulduğunuz yerde bırakın böyle dursun. Bir de şimdi süpürme testi yapalım. Yani gerçeği çok fazla test gibi olmayacak ama bir deneme yapalım. Nasıl süpürüyor? Sesini de zaten duymuş oldunuz. Çok yüksek de ses çıkarmıyor. Akşam istediğiniz saatlerde. Geç, geç saatlerde süpürme yapmayalım da hani komşularımızı şeylerimizi rahatsız etmiş olmayalım. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Şurada ışıkları yanlı gördüğünüz gibi. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Bakın döndüğünü görebiliyorsunuz. Hatta şurada ufak tefek böyle tozlar var. Görebiliyor musunuz? Kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Şöyle onları çok güzel bir şekilde toparladı. Yani kullanması da gayet rahat. Yani şu an tek elle hem kayıt yaparken hem de şöyle bir kullanabiliyoruz. Arkadaşlar gayet rahat. Yani çok böyle halıya yapışmıyor. Tabii bir üst kademeyi arttıralım. Şöyle durdurayım. Şöyle dikelim süpürgemizi. Gördüğünüz gibi tekrardan dikmiş olduk. Şöyle bir yüksek kademeye aldık. Sesi duyuyorsunuz. Böyle biraz daha halıya yapışıyor gibi ama o kadar kuvvetli değil. Şöyle burayı süpürmüş olduk arkadaşlar şöyle.
Sanırım başka kademesi yok. İki kademeli gözüküyor arkadaşlar. Eksi. Evet arkadaşlar, iki kademeli olarak gözüküyor. Basıyorum ama hani çok değişiklik olmuyor. Yine aynı ses ve aynı yükseklikte geliyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle toz haznesini de göstereyim size. Gene biraz tozları almış. Şöyle. Bu videomuzu da arkadaşlar bu şekilde bitirelim. Bu ürünün fiyatı vergiler dahil aldığımız fiyat bizim. Şunu söyleyelim, kapatalım. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Biraz son ışıklarda sıkıntı oldu. Ee, arkadaşlar ürünün fiyatı gümrük vergisiydi bilmem ne hepsi içinde dahil iki bin sekiz yüz altmış beş mi elli beş mi o civarda bir şey geldi bize. Normalde üç bin iki yüz T L'ye falan geliyor. Prime Day indirimlerine, Prime günlerinde yüzde üç yüz T L dört yüz T L gibi bir indirim vardı. O fırsatlarda almış olduk. Yani şu anda kullanacağız. Eğer yorumlara yazarsanız kullanım sürelerinde yaşadığımız sıkıntılar falan olursa onları da sizlerle yorumlarda paylaşırız. Şimdiden videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini daha çok istiyorsanız abone olup videolarımızı paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
A broken believer is your mind. All the scars that leave them behind. Will I now? Let this fire in your eyes through the darkness into the night.